Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlerin patronların topladığı, ortakların topladığı ve şirketlerin kendi bünyesine toplama maksadıyla aldığı hisselere yer vereceğiz. Şimdi Borsa İstanbul'da bu aralar sert düşüşler, inişler göze çarpıyor. Yükseliş trendinin sona erdiğini, yatay bir bant hareket içerisinde olduğunu, özellikle de banka ve banka sahibi holdinglerden ve birkaç tane büyük şirket hisselerinin dışında diğer orta ve küçük ölçekli hisselerde çok sert düşüşler göze çarpıyor. Bu düşüşler sonrasında fiyatların iyice ucuzladığını görebiliyoruz. Yani birçok şirkette %30'a 40'a varan sert düşüşler oldu ve şu an bu düşüşler bir testere piyasasına dönmüş durumda. Yani bir bakıyoruz %5 artıda, 5 ekside, 3 artıda, 5 ekside, 5 artıda, 2 ekside diye devam ediyor. Yani tam bir testere piyasası. Biz bu testere piyasasının sonunda genellikle yükselişlerin olabileceğini geçmiş yıllardan biliyoruz. Yani bir yatay piyasada alt tabanlar belli olduktan sonra önemli haberler sonrası bu taban destekler kırılmadığında, yani yeni tabanlar oluşmadığında bir testere piyasası birkaç ay, 3 ay, 4 ay sürebiliyor. İşte bu dönemlerde tam toplama dönemidir. Bu dönemleri de şirketler kendi paylarında geleceğe dair beklentileri iyi olan, tabii ki bir şirket sahibi en iyi olarak şirketinin geleceğini bilir. İşte böyle şirketler kendi paylarını şu an ya ortaklar aracılığıyla ya şirketler kendi bünyelerinde bu payları alıyorlar. Peki bir pay alımı, geri pay alımı, hisse senedi toplanması, patronların veya ortakların bunlar toplaması ne anlama gelir? Bu Borsa İstanbul'da şirketler açısından pozitif, önemlidir. Ama bu toplamalar hemen bugün gerçekleşti, hemen hisseler uçacak, kaçacak değil. Yine orta ve uzun vadede bu şirketlerde bir beklenti var ki ortaklar topluyor. Yani sonuçta şu an faizlerin aylık 3,5-4 seviyelere geldiği, yıllık %50 bandına doğru ilerlediği dönemde bu nakitler faizle, mevduatta şirketler tarafından da ortaklar tarafından da değerlendirebilirdi. Ama ne yapılıyor? Şu an bazı şirket hisselerinde geri pay alımı başladı. Yani bu son dönemlerde de artarak yine devam ediyor. İşte bu videomuzda bu geri pay alımı yapan şirketlere bir göz atacağız. Bu şirketlerin mali durumlarına, bilanço performanslarına bir göz atacağız. Acaba şirket hisselerini toplayacak kadar nakitleri var mı? Borç durumları nasıl? Ve geleceğe dair beklentileri neler? Bunlar üzerinde duracağız bu videomuzda. Evet, şimdi şirketlere bir göz atalım. Hangi şirketlerde pay alımı var? Evet, Yayla Agro Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ 26 Nisan 2023 tarihli genel kurulda alınan pay geri alım programı kapsamında şirket hisseleriyle ilgili bugün 13.51 ile 13.60 aralığından 240 bin pay geri alınmıştır diyor. Bu adet dedi lottur arkadaşlar. İşlemin tutarı 3.2 milyon ve toplamda şirket şu ana kadar aldığı geri paylarla, bugün aldığı paylarla beraber şirketin 0.373'ünü geri almış durumda. Peki Yayla Agro Gıda'nın bir de bilanço detaylarına bakalım kısaca. Baktığımızda son iki çeyrekte karlılıkta bir artış göze çarpıyor. FAVÖ'nde son çeyrekte güzel bir artış var.
385 milyonluk bir artış yaşamış. Şirketin FAVÖK 916 milyon 3 çeyrekte ama son çeyrekte gelen güzel bir FAVÖK artışı vardı. 385 milyonluk bir FAVÖK artışı var. Bu FAVÖK artışı devam ettiğinde ortalama gelecek yıl enflasyonu da ortaya koyduğumuzda yaklaşık 400'ün üzerinde 400-450 milyon civarında bir FAVÖK elde edebilir çeyreklik bazda. Bu da ortalama 2 milyarı bulabilir. Yani 1.6 milyarla 2 milyar arası olabilir. Şirketin şu anki net borcu 4.2 milyar. Yani şirket yaklaşık gelecek sene bu net borcunu çok fazla arttırmadan yine bu FAVÖK'ünü de enflasyon oranında arttırırsa yani net borç bölü FAVÖK senelik bazda 2-2,5 bandına düşebilir. Bu da çok aşırı yüksek bir seviye değildir. Ayrıca şirket yeni yatırımlarını da devreye aldıkça FAVÖK'ünde yine artışlar olabilir. İşte bu beklentilerle ve mali durumunu da ortaya koyarak şirket geri alınmaya, paylarla ilgili geri alımlara başlamış. Evet, diğer şirketimiz Suwen Tekstil Sanayi Pazarlama AŞ. Bu da yine bugün yaptığı açıklamayla 18.63 ile 18.73 arasında toplamda 20.000 hisse alımı yapmış. Bu alımlarla beraber toplam alımı ise 305.000 lotun üzerine çıkmış. Evet, Suwen'in bilançosuna baktığımızda şirketin FAVÖK 217 milyon gelmiş bu çeyrekte. İki çeyrekten beri FAVÖK'ün arttığını burada görebiliyoruz. Ayrıca net karının da yine arttığını burada görebiliyoruz. FAVÖK'e baktığımızda 217 milyon. Buna enflasyonu bile koymadan 800 milyon üzerinde şirket 850 milyona yakın bir FAVÖK elde edebilir. Şirketin net borcu ise görüldüğü gibi 136 milyon. Yani şirketin nakit durumu eğer yeni yatırımlara bu paylar, bu nakitler gitmez ise şirketin herhangi bir borç durumu görünmüyor. Yani FAVÖK borçlarını çok çok rahat bir şekilde ödeyecek durumda. Hatta son çeyrekte de burada görüldüğü gibi %15'lik bir net borçta da düşüş var. Evet, net borcundaki düşüşü burada görebiliyoruz. Onun için şirketin nakit durumu iyi olduğu için kendi paylarından ayrıca FAVÖK'ünde de yine artışlar devam edebilir. Şirket kendisi bunu daha iyi bildiği için geri alıma başlamış. Gayet de akıllıca işler diyebiliriz şirketlerin geleceği açısından ve hisselerin geleceği açısından. Evet, diğer şirketimiz Bossa Ticaret. Bossa şirketin geri alım payları için yaklaşık 10 milyon TL bir pay ayırmış ve şirket en son yapılan geri alımında 50.000 adet 50.000 lot geri alım yaptığını bildirmiş. Ayrıca toplam geri alınan paylar da 23 milyon 296 bin 677 lota yükselmiş. Yani bu da Bossa'da yine yüklü geri alımlar yapmış ve toplam sermaye oranı 3.58. Yani şirket piyasadan %3.58'lik payı toplamış. Evet, Bossa'nın mali durumuna baktığımızda şirketin son FAVÖK'üne bakıyoruz. 296 düz hesap 300 milyon desek toplamda 1.2 milyarlık bir FAVÖK elde edebilir. FAVÖK'ünde de yine son çeyrekte güzel bir artış yaşanmış. Bu FAVÖK'ünü devam ettirdiği zaman 1.2 milyarlık bir FAVÖK üretimi yapabilir şirket yıl sonunda. Toplam borcu, net borcu son çeyrekte %4'lük bir düşüş yaşamış 1.7 milyar. Yani şirket borç bölü FAVÖK'üne baktığımızda 0.50'lere yakın bir rakam karşımıza çıkıyor. Bu oranda çok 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 düşük bir oran. Şirket ilerleyen dönemlerde bu FAVÖK'ünü devam ettirdiğinde borçlarını çok rahat bir şekilde ödeyeceği için herhangi bir nakit sıkıntısı olmadığı için kendi hisselerini ucuz bularak toplamaya başlamış. Güzel de yüksek de bir orana çıkmış. %3'lük payın üzerine çıkmış. Evet, diğer şirketimiz Aksa Enerji. Aksen koduyla biliyoruz. Şirkette 28 Nisan'da bir geri alım haberi yayınlamıştı. Şirket son geri alımında 30.40 ile 30.50 arasında 81.109 lot Aksen paylarını geri aldığını duyurmuştu. Şirket toplam geri alım lot toplamı 1.097.644 lota ulaşmış. Yeni bir geri alım başlattı Aksa, yani daha önce duyurmuştu ama almaya yeni başladı. Yani demek ki şirket paylarıyla ilgili şu an ucuz görüyor ki bunları toplamaya başlamış. Ha şunu da hatırlatalım. Yani bu ucuz buldu. Kesin bundan şirketler alıyor diye bu şirket payları hemen anında bir ay içinde 10 gün içinde uçacak kaçacak diye bir durum yok arkadaşlar. Yani şirketler kendilerine göre nakit pozisyonlarına göre almaya başlamışlar. Yani bunu hemen abartıp da uçacak kaçacak gibi bir izlenim de yaratması, bunu da belirtelim. Evet, Aksen'in de yani Aksa Enerji'nin de bilanço detaylarına baktığımızda son FAVÖK 1.8 milyar. Bu FAVÖK'ü devam ettirdiğinde şirket yaklaşık 7.2 milyarlık bir nakit yaratabilir. Bakıldığında borçları sadece 9.1 milyar. Yani bu da yine 0.40'lık bir net borç bölü FAVÖK rakamını bize gösteriyor. Önümüzdeki 4 çeyrek sonra bu son FAVÖK'ünü devam ettirirse yine şirket nakit olarak borçlarını ödemede herhangi bir sıkıntı yaşamadığını bize gösterir ve kendi paylarını da ucuz bulmuşlar ki şu an toplamaya başlamışlar. Evet, geri alım yapan diğer bir şirket de Mepark, MLP Sağlık Hizmetleri Anonim Şirketi, yani Mepark koduyla bildiğimiz hisse senedi. Şirket yine geri alımlarına uzun zamandan beri devam ediyor. Bugün de yine bir açıklamada bulunarak pay başına 133 TL'den 133 ile 139 TL aralığından ortalama 136.47 TL'den 182.500 lot geri alım yapmış. Yüksek bir rakam. Evet, toplamda şirketin geri aldığı payların toplam lotu 17 milyonun üzerine çıkmış durumda ve şirket piyasadan %8.1 oranında hisseyi toplamış durumda. Bu da çok yüksek bir rakam. Bir de yine Mepark'ın finansallarına bakalım. Evet, finansallarına baktığımızda son çeyrek FAVÖK 1.2 çarpı 4 yaklaşık 5 milyar yapar. Şirketin net borcuna baktığımızda 3 milyar. Yani şirket eğer yeni yatırımlara pay ayırmasa ve borçlar da aşırı derecede yeni yatırımlarla artmaz ise yaklaşık artı 2 milyar nakit biriktirebilir gelecek dönemler içerisinde. İşte bu nakitlerini şirket şimdiden kendi paylarını alarak kullanıyor. Bu da gayet makul şirketler açısından. Görüldüğü gibi FAVÖK'ünde son dönemlerde hep bir yükseliş var. Son çeyrekte ise ivmeli bir artış olmuş. Yine net karında da 2 çeyrektir. Bu çeyrekten itibaren yükselişler var. Yani şirket mali durumunu göz önünde bulundurarak, son çeyrek FAVÖK'ünde yine göz önünde bulundurarak alımlara devam ediyor. Evet, uzun haftalardır geri alımlarını devam ettiren diğer bir şirketimiz ise Şişecam. Şişecam da yine bugün KAP'a gönderdiği haberle 47.48 ortalamayla toplam 750 bin lot geri alım yaptığını duyurdu. Şirket toplam payları 51 milyonun üzerine çıktı. Toplam geri aldığı hisselerin adedi. Şirket paylarının 1.68'ini piyasadan toplamış durumda. Şişecam'ın da yine bir bilanço detaylarına, finansal durumuna bakalım. Evet, baktığımızda şirketin son FAVÖ 7.4 milyar. Ortalama 7.5 desek 30 milyara yakın bir FAVÖK üretebilir. 4 çeyrek sonrasında net borcu ise 36 milyar. Yani herhangi bir borç ödemede sıkıntısı olmadığı için şirket görüldüğü gibi geri alımlara devam ediyor. Son çeyrekte de yine FAVÖK'ünü arttırmış. Bunu da görebiliyoruz. Evet, Şişecam da bu alımlara ilerleyen dönemlerde de devam edebilir.
Herhangi bir yani yatırımlarını devam ettirip yine de FAVÖK'ünü arttırıp borçlarını da aşırı derecede arttırmamış. Biliyorsunuz Amerika'da Şişecam'ın büyük bir yatırımı var. Ayrıca yine diğer bölgelerde de yatırımlarına devam ediyor. Buna rağmen net borç bölü FAVÖK çok yüksek değil. Onun için yarattığı nakitlerle kendi hisselerini topluyor şirket. Evet, diğer bir şirketimiz ise Net Holding. Net Holding geri alımları geçen günlerde bitmişti. Yani uzun süreden beri geri alımlarına devam ediyordu. Bu geri alım bittikten sonra yeni bir geri alım açıkladı şirket. Geri alımda toplam 28 milyon lot alınacağını, bunun için de 560 milyon TL ayrıldığını belirtmiş şirket. Yani Net Holding de geri alımlarına yine devam edecek ve ayrılan pay da çok yüksek bir rakam, 560 milyon TL. Evet, Net Holding'in de finansallarına bir bakalım. Şirket tabii turizm şirketi olduğu için dönemsellikler yaşayabiliyor. Onun için burada tam bir ortalamaya nasıl alalım? Evet, bu ortalamalara bakalım. İki çeyrekte yaklaşık 1.7 milyar, ortalaması 9. Evet, şirketin son 3 çeyrekte toplam 2.1 milyar. Yani 2,5 milyar aldığımızda, 2,5 milyar FAVÖK aldığımızda yıllık FAVÖK, şirketin net borcunun 2 milyar olduğunu görüyoruz. Yani şirket çok rahatlıkla bir yıllık FAVÖK ile net borcunu ödeyip üzerine de yine nakit bırakıyor. Zaten son çeyrekte de büyük bir borç düşüşü var. %21'lik bir net borcunda düşüş var. Yani şirket ilerleyen dönemlerde borcunu kapatıp elindeki nakitle kendi hisselerini topluyor. Yani şirketin herhangi bir nakit sıkıntısı olmadığı için kendi paylarını ucuz bulmuş ve topluyor. Uzun zamandan beri topluyordu ve yine 560 milyonluk bir geri alım açıkladı şirket. Evet, son geri alım yapan şirketimiz Aksa Akrilik Kimya Sanayi AŞ. Burada da Emniyet Ticaret Sanayi AŞ ve Aksa Akrilik hisselerle ilgili ara ara geri alımlarına dair bildirimde bulunuyor. En son 15 Aralık tarihinde 81.55 ile 84.75 aralığından 377 bin toplam hisse senedi aldığını duyurmuştu. Bu alımlarla beraber toplam şirket hissesindeki, şirket sermayesindeki oranı 21.9'a çıkmış durumda. Evet, Aksa ile ilgili yine bir finansal durumlarına bakalım. Burada alan diğer ortak. Şirket kendi almıyor. Emniyet Ticaret isimli ortağı tarafından alınan paylar, bunu da belirtelim. Evet, Aksa'nın da son FAVÖK'üne baktığımızda 1.1 milyar. Yani bunu 4 çeyreğe vurduğumuzda yaklaşık 4,5 milyara yakın bir FAVÖK üretiyor. 2 milyarlık net borcu var. Çok rahatlıkla bu borcunu da ödeyecek durumda. Yani şirket kendi paylarını kendi de alacak nakit finansal duruma şu an sahip ama alan ortak, onu da belirtelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada bitirelim. Amacımız sadece eğitimdir. Yatırımcıları bilgilendirmektir. Birçok küçük yatırımcı borsayla ilgili, temel analizle ilgili, FAVÖK'le, FK ile ilgili çok bir bilgisi yoktur. Bunları bu videolarımızla öğretmeye çalışıyoruz. Yine detaylı videolarımız devam edecek. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.